iki bin yirmi altıda kariyer için şehir değiştirecek üç burç gelsin mi? Oğlaklar iki bin yirmi altıda kariyer sahnen tamamen değişiyor. Para, iş, ev baskısı, Satürn'ün Neptün'le Koç'taki kavuşumu, yeni düzen, sana bambaşka bir hayat, yeni bir şehir, terfi, yeni görev, yeni ofis. iki bin yirmi altı başka bir şehirde kendini göstereceksin. Kovalar, büyük sıçrama zamanı. iki bin yirmi altıda yeni iş fırsatları seni bulunduğun yerden hop daha geniş bir alana çekiyor. Yeni çevre, yeni ağ, yeni şehir. Kova, yer değiştikçe yükseleceksin. Yaylar iki bin yirmi altı Koç'taki kavuşum beşinci evinde ve kariyerine çok güzel yatırım yapacak. Medya, eğitim, seyahat, uluslararası işler hepsi sana şehir değişikliğini getirebilir. Evet, peki bu sene iki bin yirmi altı yılında sen taşınmayı düşünür müsün? Hadi yorumlarda buluşalım.